Çöz. iki B'ye gelelim şimdi.
Beş gün spor.
Beş gün spor.
Aynen.
Şimdi bir dakika. Beş gün spor da ne kadar spor yani mesela?
Ben ağırlık çalışıyorum. Ee, kaslı olmaktan korkmadığım için ve de hani kasın bir kütlesi var. Hep şey derler, aman yağlarım kasa dönüşmesin. Bu çok yanlış bir şey çünkü yağ kasa dönüşmez, kas da yağa dönüşmez.
Hı.
Hadi ya.
Tabii ki de nasıl yani yağ kasa dönüşür mü?
Mümkün mü ya böyle bir şey?
Ben ne bileyim.
Ne oluyor? Kas daha e, hacimli bir şey. Kas güçlendikçe, içi doldukça yağlar eriyor. Şimdi kas ne yapıyor? Vücut oraya kan pompalamak için
Hı.
yağ eritmeye başlıyor.
Hı.
Enerji haline dönüştürüyor. Bu sefer yağın yerini kas alıyor.
O zaman yağ kasa dönüşüyor yani.
Dönüşmüyor, yağ yakılıyor.
Yağ hücreleri küçülüyor.
A şekerim ama olmaz ki bir de.
Siz lütfen yardımcı olun.
Kasla yağ farklı bileşimler.
Doktor.
Evet,
<laughs> Ya çok
Ne?
Ben burada
güzel.
doktor hanım.
bir el koyayım.
Bayıldım bunlara. Çok güzel.
Aa, süper. Ne?
O zaman bütün spor hocalarının kovulması lazım şu anda şey fitness center'lardan.
Ama kızlar da öyle
Neden?
Neden?
anlatıyor. Biz
Çünkü e, biz şöyle bir cümle var hani yağlar kasa dönüşecek.
Hayır.
Siz var.
Hayır, hayır, hayır.
İlk cümle budur spor salonlarında.
Ama bu çok yanlış bir şey yani.
Yağ hücreleri, yağ
kaslara
Ya yağ.
hücreleri doğduğumuzda yüz, yüz bin tane ise yüz binle doğuyoruz biz.
<laughs> Gerçekten böyle.
Bunlar nasıl peki kilo alıyoruz? O zaman aynı hücrelere sahipsek.
hücrelerimiz mi büyüyor?
Doğuştan itibaren yağ hücrelerinin e, sayısı aynı. Ne değişiyor? Siz beslendikçe ve fazla hacmi büyüyor, yavaş yavaş büyüyor. Hmm. Yapılan liposuction'larda o yağ hücreleri, taneleri azaltılabiliyor, çekiliyor onlar. Ama, Ama bu sefer ritim değişiyor ve pütürlükler oluşabiliyor. Onların da farklı yöntemleri var. Tavsiye ediyor muyuz o başka bir şey, tasvip ediyor muyuz bambaşka bir şey. Mümkünse kendiniz yapın. Ama yağın kasa dönüşmesi diye bir şey yok. Kas hücreleri, kas, kasımızı sadece arttırmamız mümkün. Bu da nasıl? Spor yaparak, doğru beslenerek, sporun da farklılıkları var. Sizin yaptığınız ağırlık çalışmasıyla kaslarınızı şişirirsiniz.
Tabii.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Ama kaslarda, ama bir dakika, kaslar da o kadar kolay şişmiyor.
Beyler bunu özellikle kollarda yapıyorlar.
Bu bir zaman alıyor
Ritimli, belli bir
Peki
yani
süreçte
peki
tabii.
yapmamız gerekiyor.
günde kaç saat mesela senin bu kas çalışman?
Ben e, şimdi sporcu gibi antrenman yapıyorum. Bayağı böyle görenler sen ne alıyorsun falan diyorlar.
Hmm.
E, ben bir saat jimde vakit geçiriyorum. Ardından kırk dakika kadar koşuyorum. Sonra zaten hiçbir şey halim kalmıyor.
Koşu yapıyorsun. Bir saat kırk dakika normal bir şey.
Evet.
Senin için ama galiba. Yani bir saat kırk dakika ikimizi gömer herhalde Toygar, değil mi?
Aynen öyle.
Çünkü...
Beni kesin.
<laughs>
Peki beden e, kilo değişmeden beden incelmesi nasıl oluyor?
Tabii o. Nasıl oluyor? İşte kas alıyor yerini.
Tabii işte kas, kas ağırdır.
İşte o, onun hep söyledikleri şey hani işte yağ kasa dönüşüyor.
Sıkıştırıyorsun herhalde.
Hayır.
O yüzden küçülüyorsun, beden inceliyor falan durumları var.
Hayır.
Ne?
Yağ kasa dönüşmüyor.
Burada bize lütfen açıklığa
Ya
Hayır, biz size bunu
kavuşun.
nedir? Kas daha
anlamazsak
Eda bizi kurtar
yoğun.
şimdi nasıl yapacağız?
bundan.
Durun bir dakika.
<laughs> Çok güzel.
Kas yağ dönüşmüyor. Kas daha hacimli bir şey ve daha sıkı bir şey. Ne oluyorsun sen? Küçülmeye başlıyorsun. Kilon daha fazla gözükmeye başlıyor tartıda.
Veya aynı kalıyor
Ya
Sinirin bozulabiliyor tabii ki de.
ama bedenin düşünüyor. Evet, bedenin küçülüyor.
Kadın olarak kadınların siniri bozuluyor.
çok gıcık.
Çünkü sinir kası diye bir şey var.
Kaslandım ben ne oldu? Halbuki öyle değil. Küçülüyorsun esasında.
Stüdyoda diyet önerileri havada uçuşuyor yalnız.
Evet evet havada uçuşmaya başladı.
Hangisini kaparsanız.
Evet.
Peki bu iki B'yi atladık, üç B'ye gireceğiz ya, kurban olayım bitmez bu sabaha kadar kas
Bunlar evet zor
Evet.
yaparız.
Kas mı yağ mı yağ mı kas?
işlermiş bunlar. Müziğe devam.
<laughs> Spor istemez müzik diyorsun.
<laughs> Müziğe devam.
Sen iki emle de devam et. Peki üçüncü B ne?
Zor, evet.
Ee, bilinçli bir stil.
Yapma be.
Ne stili?
Bu ne demek? Stil ne, ne, neden? Yani stili geçelim. Ee, vücuduna göre giyinmek, kendini tanımak. Yani neren güzelse oranı aç.
Ha.
<laughs> Ya bayılıyorum.
Çok ya tabii.
Gecenin lafı.
Bacağın güzelse bacağını açacaksın.
E gözün güzel, gözü aç gözünü artık, aç gözünü, gözün güzel.
Peki bir dakika, açmadan güzel olamıyor muyuz bu durumda?
Olursunuz. Açmadan da güzel olunur ama mesela gözleriniz güzeldir.
Oluruz tabii.
Onu o zaman ona göre makyaj yapıp onu ön plana çıkarırsınız. Daha hoş gözükürsünüz. Yani illa oranızı buranızı açmanıza gerek yok.
Çok güzel. Peki dördüncü B'ye geldik. Bayağı bildiğin hani böyle şey orman kanunlarından gibi iki B.
Dur bir dakika dur. Neydi? Ha. <laughs> ee, bakım kremleri.
Bakım kremi.
Böyle yağlayacaksın vücudu.
Peki sen onu da tasarlıyor musun mesela? Hani kendi bakım kremleri yani şundan biraz koyayım mı?
Yok ama güneş yağı çıkaracağım.
Doğal mı yoksa?
Hı?
Ha, güneş yağı çıkartacaksın.
Evet. <laughs>
Var ya ne ya var ya ortak girebilir miyiz?
Seneye inşallah.
Ufuk para topla.
<laughs>
<laughs> Tamam seneye girelim o işe. Ee, bakım kremleri yani her gün daha doğrusu her saat ayrı bir krem mi kullanıyorsun yoksa?
Yok hayır öyle bir şey kullanmıyorum. Duşa girdikten sonra mesela kuru ciltliler için özellikle yaz aylarında e, hep bayanlar ve kadınlar söyler çok kuruyor cildim. Mesela benim yaptığım çok basit bir şey var. Duşa girdikten sonra çıkmadan evvel e, bebe yağını sürüyorum. Havluyla duruluyorum, çıkıyorum ve çok güzel bir nem veriyor vücuda.
O nem önemli zaten yaz ayları için özellikle önemli.
Nem önemli. Bol su içmek lazım tabii ki de.
Ne kadar su tüketiyorsun?
E, ben günde yazın üç buçuk dört litre içiyorum.
Güzel.
Burada hemen devreye girebilir miyim?
Tabii,
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen Zahide Hanım e, bilirkişi devreye girdi.
tabii.
Evet, çünkü ne kadar su içelim, kaç litre içelim, ben o kadar suyu içersem ben mahvolurum, şişerim,
Buyurun efendim.
Evet.
hamile gibi olurum diyenler varsa de diye düşünebilirsiniz.
Hayır, lazımlıkla dolaşmak lazım.
<laughs> Bunun formülü şudur, en bilimsel gerçekliği.
Evet.
Ee, idrar efendim. Yani idrarınız eğer sarıysa su içmiyorsunuz. Eğer beyazımsıysa siz yeterince su tüketiyorsunuz. Yani kaç litre içtiğiniz önemli değil.
Güzel.
Bir dönüp arkanıza bakmanız gerekiyor.
Bak işte ya her şey renklerde. Üstad söylüyorum. Ha dönüp arkana bak. Sifonu çekmeden önce bak.
<laughs>
Tamam çok güzel. Ya bu da bayağı bir bilimsel. Ha, o kadar iyi gidiyoruz yani.
Ha, bilim, bilim olunca akan sular bilim.
Ben renk körüyüm bu arada. Mesela sıkıntı var.
Siz eşinize soracaksınız.
<laughs>
Hanım, hanım. <laughs> Ben çok su içiyorum. Çok güzelmiş ya.
Bitti.
Ama keyif.
En azından fotoğraf çekelim öyle hani şey fotoğraf.
Aa, bo bomba bomba bir şey ya. Buradan acayip şeyler çek. Bu beşinci B nedir efendim?
Ee, çift etkili dual epilatör. İsmini söyleyemiyormuşum. Onun için bu kadarını söyleyebiliyorum.
Yo ama markaya girer.
<laughs>
Çiftlikli dual epilatör bildiğin yani A'da diyoruz biz ona.
Ya kadınların şeyidir çünkü sen nasıl alıyorsun diye hep konuşulur <laughs> tüylerini.
Ha. Ha.
Az çeker.
Ee, bu da ben bunu denedim ve çok iyi bir yöntem. Ee, hiç de can da yakmıyor.
Ha.
Ee, ölü deriyi temizliyor. Tüyleri kökünden alıyor diyeceğim. Şimdi sıkılacaksın da böyle bir konuda.
Ya şimdi ben tabii hani burada gö göğsümü açmayı istemem yani.
<laughs> Tam kadın muhabbeti oldu.
Hani çift etkiliyle girersek bana traktör gerekiyor yani. <laughs> Epilatörden ziyade traktör. Bu beşini yerine getirip aslında sen Eda Taşpınar'a ulaşıyorsun. Ama herkesin mesela B'leri ya da M'leri ya da S'leri artabilir.
Evet, aynen.
İsteyen istediğine. Senin herhangi bir harfle bir takıntın var mı?
Nein. Hepsi bizim harfimiz.
Ya.
Hepsini seviyoruz.
Peki bana bir denizi tanımlasana şu anda. Mesela şimdi telefon, e, televizyonunu açmış, ilk kez hayatında seni gören biri. E, diyor ki <laughs> ona yüzde yüz eminim ve e, garanti ediyorum.
Çok şey kaybetti bugüne kadar.
Ama diyelim ki ya deniz nasıl bir deniz? Yani hani dalgalı bir deniz mi? Tuzlu bir deniz mi? E, dalgalanmış durulmuş mu? Sıcak bir deniz mi?
Ben deminden beri sana ne anlatıyorum aşk olsun Mesut ya.
Okyanus mu?
Bilmiyorum diyorum, kendimi göremiyorum diyorum.
Abi girsene bir boy ver göreyim ya.
Sen de bana al, al.
Sendeki, sendeki boyumu göreyim yani.
Ben, yani evet ben işte bilemiyorum yani bilemiyorum neye benzediğime dair bir fikrim yok.
Bir boy ver göreyim.
Sadece doğru bildiğim gibi e, ne kadar içeride ne kadarımı uyandıysam o kadarını açık bir şekilde ifade edebilmeye çalışan bir varlık türüyüm.
Hmm, ne kadarına uyandın yani şimdi?
Bilmiyorum.
Anladım, çok güzel yaptım.
<laughs>
Bildiğim bir şey var ki bilmiyorum.
Evet.
Güzel.
Ama bildiğim bir şey var.
Sen manşeti hazır bilmiyorum. Sadece Deniz Arcak'ın altına bilmiyorum yaz. Bu arada e, çok sorular geliyor. Tabii ki onları da söyleyelim. E, neler destek bekleyenler onları biliyoruz. Çok sempatik Eda Taşpınar, Deniz Arcak, e, Toygar Işıklı, e, efendime söyleyeyim Zahide Hanım siz çok sempatik. Biz neyiz? İşte yani bulduğum bu oluyor. Hani bu, bulunca da bunu buluyoruz. Neren güzelse oranı aç. Ee, enfes bir slogan diyor. Benim aklım güzel, ne yapacağım? Kafatasınızı kesiyorsunuz hemen. Çıkartın dışarı. Bir bakalım neler varmış. Şimdi Türk insanı televizyonda sağlık izlemeyi seviyor ama e, hep biz bıçak kemiğe dayandığında gidiyoruz doktora.
E kimse hasta olmayı sevmiyor.
E güzel ama yani hani bir şekilde o konuda da telkinleriniz oluyor değil mi? Ya hani senede kaç kere gitmemiz lazım doktor, bir söyler misin lütfen?
Hani neyiniz var tabii ona bakmak <laughs> lazım ama.
Hani bir check-up falan diye bir moda vardır ya, yani sen altı ayda bir check-up yaptırınız diye bir şey vardır.
Kadınlar için özellikle belli bir yaştan sonra e, göğüslerini kontrol etmeleri gerekiyor. Ama kontrol ettiklerinde de
O yaş kaç?
Bilmiyorum.
kırk <laughs> değil mi?
<laughs> Desene bir bilmiyorum. Ya biri gol atsın ne olur.
Kendimi bulduğumda söyleyeceğim. Ee, aslında otuz beşten sonra elle muayene etmeniz gerekiyor ama o sırada da e, siz hissedene kadar belli bir evreye gelmiş olabiliyor ama simir testi yaptırmanız gerekiyor.
Hmm. O kaç yaşından sonra?
E, lütfen korkmayın. O da otuzdan sonra yaptırırsanız çok daha çok da basit bir işlem aslında. Ama biz evet pek doktora gitmeyi sevmiyoruz.
Evet.
Sonra internetten okumayı çok seviyoruz.
Evet ya.
Ama okudukları, okuduğumuz bilgiler bazen bizi korkutuyor. Bedenimizde, ruhumuzda ne olduğunu öğrenmeye çalışırken bazen işi abartabiliyoruz. Şunu biliyoruz biz, placebo etkisi diye bir şey var.
Var.
Ben size, e, Deniz biliyor musun bugün biraz solgun görünüyorsun desem, ah gerçekten hay Allah deyip gerçekten solgun hissedebilirsiniz.
Baksana gözleri büyüdü zaten. Solgun dediğin anda gözler büyüdü.
Ay ay. <laughs> Ya da desem ki e, hani biz bu işi e, hasbelkader biliyoruz, işin içindeyiz ya, size şöyle bir şey vereceğim ve karnınız asla ağrımayacak, on beş dakikada hiçbir şey kalmayacak desem size, siz bana inanıp güvenip içtiğiniz zaman evet gerçekten on beş dakika sonra hiçbir şey kalmadı Zahideciğim diyebilirsiniz.
Korkma. Korkma.